Değerli Kadıköylüler, sevgili komşularım, bütün dünya neredeyse bir yıldır salgının kıskacında yaşıyoruz. Zaman geçiyor. Zamanla birlikte salgının etkisi de artıyor. Anlaşılan o ki bir zaman daha olağanüstü koşullarda yaşayacağız. Fakat bütün bu gerçeklerle birlikte bizlerin refleksleri de değişiyor. Salgın sürecinde hep birlikte yaşamı büyütmenin yollarını keşfediyoruz. İşte bu keşiflerden biri de salgın nedeniyle seyircisiyle buluşamayan, nefes alma yetisini kaybeden kültür sanat dünyamızın nefes alma yollarını açmak. Bu nedenle hiçbir sabit geliri olmayan müzisyenlerin dönüşümlü olarak yer alacağı bir senfonik orkestranın Kadıköy Belediyesi desteğiyle kurulmasına karar verdik. Orkestramıza birçok değerli sanatçımız da karşılıksız destek veriyor. Amacımız pandemi koşullarında sanatın ve sanatçının yara almasını olabildiğince önleyebilmek. Bu zorlu süreçten sanatın gücüyle çıkabilmek. Biz Kadıköylüler her zaman sanatın ve sanatçının yanında olmaya devam edeceğiz. Pandemi orkestramızın şu an benim de içinde bulunduğum tarihi Süreyya Operası'nda gerçekleştireceği konserlerde buluşmak üzere.